Yıl 3094. Yıkılmış uygarlıkların küllerinden doğan bir mesaj, galaksiler arası bir çağrı başlatır. Savaşçı Kael, terk edilmiş zaman uydusunda bir sinyal bulur. Bu sinyalin kaynağı yıldız anahtarıdır. Ancak yalnız değildir. Aynı çağrıyı başka bir evrenden gelen savaşçı Lira da duymuştur ve kader onları aynı noktaya sürükleyecektir. Kael ve Lira sonunda aynı galaktik geçitte karşılaşır. İkisi de aynı hedefe sahiptir ama birbirlerine güvenmezler. Zeka ve güçle dolu ilk karşılaşma sadece bir testtir. Çünkü geçit sadece iki kişinin enerjisini kabul eder. Yıldız anahtarı iki ruhun dengede olması gerektiğini söyler. Kael ve Lira geçidi birlikte geçer. Karşılarında gerçeklik dışı bir dünya uzanır. Burada zaman ters akar, düşünceler maddeye dönüşür. Yıldız anahtarı onları test eder. Dünyan neyle şekillenir? Lira korkularını, Kael ise geçmişini yaratır. Yıldız anahtarı konuşur, evreni yeniden başlatabilir ya da geçmişi silebilirsiniz. Kael geçmişteki savaşları geri getirmeyi ister, Lira ise barışı hayal eder. Ve ikisi aynı anda anahtara dokunur. Evren kararını verir, ışıkla yeniden doğar.
2 için beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.